YapayCast kanalına hoş geldiniz. Bugün evrenin potansiyel bir kendini imha mekanizmasını konuşacağız. Sahte vakum çöküşü diye bir fizik teorisi. Şaka değil bu. Belki hemen şimdi değil ama ne bileyim birkaç dakika, birkaç saat, belki birkaç milyar yıl sonra. Fakat kesin gibi görünen bir şey var. Bir gün olabilir.
Evet, olabilir. Teorik olarak mümkün.
Üstelik bu sadece dünyanın sonu falan değil, tüm evrenin sonu olabilirmiş. Yani koca bir galaksi değil,
Tamamı, bütün evren.
bütün evren. Ve bu yok oluş o kadar ani, o kadar hızlı olabilir ki kimse ne olduğunu anlamadan her şey puf bitebilir. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani devasa yıldızlar, milyarlarca galaksi, bütün bu kainat nasıl bir anda yok olabilir ki? İşte şimdi bu korkutucu ama bir o kadar da ilginç teorinin detaylarına bakalım diyorum.
Tabii. Aslında temel fikir oldukça basit. Doğadaki her şey en düşük enerji seviyesine ulaşmak ister. Şöyle düşünelim. Bir tepenin zirvesindeki top ne yapar? Yuvarlanır, vadinin en dibine inmeye çalışır, değil mi?
Evet, en rahat edeceği yere.
Aynen. İşte o en dip, en stabil nokta fizikçilerin gerçek vakum dediği durum. Evreni oluşturan temel alanlar, yani kuantum alanları da bu kurala uyar. Hepsi en düşük enerjili halde olmak ister.
Anladım. Yani evrendeki her şey biraz tembel aslında. En rahat pozisyonu arıyor.
Peki, çoğu alan bu vadinin dibi durumundaysa sorun nerede başlıyor tam olarak?
Ha, işte sorun şu ki bütün alanların o en dip noktada olduğundan emin miyiz? Pek değiliz. Özellikle de şu meşhur Higgs alanı, hani parçacıklara kütlelerini veren alan.
Evet, Higgs bozonu falan. İşte o alan biraz şüpheli. Bazı hesaplamalar gösteriyor ki Higgs alanı belki de tam olarak vadinin en dibinde değil. Belki vadinin yamacında böyle nispeten düz ama yine de daha yüksekte kalmış bir çukurda duruyor olabilir.
Yani tam dip değil de daha yukarıda bir yerde mi?
Aynen. İşte burası sahte vakum. Geçici bir denge hali gibi düşün. Ama aslında daha aşağıda daha stabil bir seviye var.
Yani konforlu gibi görünüyor ama aslında altı boş gibi bir durum. Peki bu sahte durumda olması neden tehlikeli? O çukurda sonsuza kadar kalamaz mı yani?
İşte kuantum mekaniğinin tuhaflıkları burada başlıyor. Kuantum tünellemesi diye bir olay var.
Kuantum tünellemesi mi? O ne demek?
Şöyle ki, o yüksekteki çukurda duran top, yani Higgs alanı diyelim, normalde enerjisi yetmese bile bir olasılıkla aniden o enerji bariyerini aşıp sanki bir tünelden geçmiş gibi buna zıplayabilir.
Vay canına.
Bu, evrenin herhangi bir noktasında tamamen rastgele bir anda tetiklenebilir. Bir kıvılcım gibi.
Bir dakika, tünelleme mi? Yani bildiğimiz fizik kurallarını esnetip bir engelin içinden geçmek gibi bir şey mi bu? Bu biraz Bilim kurgu gibi geldi kulağa.
Kulağa öyle gelse de kuantum dünyasında bu gözlemlenen bir gerçeklik. Ve eğer bu Higgs alanında olursa o noktada işte o gerçek vakum durumunda bir baloncuk oluşuyor.
Baloncuk mu?
Evet, bir baloncuk. Bu baloncuk çevresindeki sahte vakumdan daha düşük enerjili ve daha kararlı olduğu için, aynen, daha stabil olduğu için etrafını da kendine benzetmeye, dönüştürmeye başlıyor.
Daha stabil yani. Ve tahmin edeyim bu baloncuk pek dost canlısı değil, oldukça yıkıcı olmalı.
Hem de hiç. Oluştuğu andan itibaren neredeyse ışık hızında genişlemeye başlıyor. Durdurulamaz bir şekilde.
Kızında mı?
Neredeyse ışık hızında, evet. Ve yoluna çıkan her şeyi, yıldızları, gezegenleri, hatta atomları bile yutuyor, yok ediyor.
İnanılmaz.
Ama bu sadece bir yıkım değil, daha da temel bir şey oluyor. Baloncuğun içine giren bölgede fizik yasaları değişiyor.
Nedeni fizik yasaları mı değişiyor? Nasıl yani?
Evet, parçacıkların kütleleri farklılaşıyor, bildiğimiz kimya işlemiyor, atomlar bile şu anki bildiğimiz formda kalamıyor. Yani bırakın yaşamı, bildiğimiz madde bile var olamıyor o baloncuğun içinde.
Yani evrene komple format atılıyor gibi bir şey bu.
Aynen öyle. Tam bir yeniden yazım.
Vay canına, bu gerçekten akıl almaz. Hem her şeyi yok ediyor hem de fizik kurallarını baştan yazıyor. Peki, şimdi endişelenmeli miyiz? Yani ne bileyim, sığınak falan mı aramalıyız? Bu ne kadar olası bir durum?
Hah, işte geldik rahatlatıcı kısma. Öncelikle şunu netleştirelim. Evrenimizin gerçekten bir sahte vakum durumunda olup olmadığını kesin olarak bilmiyoruz.
Ha, yani emin değiliz.
Değiliz. Evet, Higgs bozonu ve üst kuark üzerine yapılan son hassas ölçümler var. Bunlar evrenimizin metastabil, yani uzun süre dayanan ama potansiyel olarak kararsız olabileceğine dair bazı ipuçları veriyor. Ama bu kesin bir kanıt değil.
Anladım.
Ve diyelim ki öyleyiz, yani sahte vakumdayız, bu çöküşün gerçekleşme olasılığı hesaplamalara göre akıl almaz derecede düşük.
Ne kadar düşük? Yani yarın olmayacağına emin olabilir miyiz mesela?
Şöyle söyleyeyim, beklenen süre, yani bu olayın istatistiksel olarak gerçekleşmesi için geçmesi gereken ortalama süre, evrenin şu anki yaşından milyarlarca kat daha uzun.
Milyarlarca kat mı?
Evet, bazı tahminler 10 üzeri 65 yıl falan diyor. Hatta daha fazla. Yani evet, yarın için endişelenmenize hiç ama hiç gerek yok.
<laughs> Oh, iyi bari.
Belki de biz fizikçiler arada böyle kozmik felaket senaryoları düşünmeyi biraz seviyoruzdur, ne dersiniz? Kafa yormak için ilginç konular bunlar tabii.
Olabilir.
Ayrıca işin içinde başka faktörler de olabilir. Mesela kütle çekiminin bu süreci yavaşlatabileceği veya hatta engelleyebileceği gibi ihtimaller de tartışılıyor. Yani durum o kadar basit değil.
Tamam, sanırım sığınak siparişimi iptal edebilirim şimdilik. Ama bu sahte vakum fikri başka ilginç kapılar da açıyor. Mesela şeyle bir bağlantısı olabilir mi? Hani evrenin başlangıcındaki o büyük patlamadan sonraki ani genişleme var ya, kozmik enflasyon.
İlginç bir nokta. Evet, bazı teoriler bunu ilişkilendiriyor.
Düşünsenize, ya bizim evrenimiz de aslında daha önceki bir sahte vakumun çökmesiyle oluşmuş dev bir baloncuksa, biz başka bir evrenin kalıntısı olabilir miyiz?
Bu kesinlikle üzerinde düşünülen bir olasılık. Kozmolojide çoklu evren modelleriyle de bağlantılı bir fikir bu. Bizim evrenimiz belki de sonsuz sayıdaki baloncuk evrenden sadece biri olabilir.
Vay, bu baş döndürücü. Peki, eğer bir gün bu çöküş olursa, yani bizim sahte vakumumuz çökerse, ortaya çıkacak o yepyeni fizik kurallarına sahip evren nasıl bir yer olurdu acaba? Tahmin etmek bile zor.
Evet, bildiğimiz anlamda madde ve enerji olmayacağı için hayal etmesi bile güç. Belki tamamen farklı, bizim anlayamayacağımız türden yapılar oluşurdu.
İşte size üzerine kafa yoracak bir düşünce daha. Evrenin sonu ve belki de yeni bir başlangıç. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bölümlerden haberdar olmak için YapayCast kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu ve bu konuştuğumuz konunun da yapay zekamız tarafından analiz edildiğini hızlıca belirtelim. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.